Kıymetli Kayserili hemşerilerim, Hulusi Akar'dan gelen, Sivas Caddesi'nden gelen yerin tam ortasındayız. Yani Sivas Caddesi'nden üniversiteye doğru giden tramvayın olduğu noktadayız. Biliyorsunuz Hulusi Akar Caddesi bulvarı iki yıl kadar önce hayata geçirildi. İki yıl önce bu alt geçitler battı çıktılar, hesap edilmemiş. Olabilir. Sonra hesap edildiğini kabul edelim. Bununla ilgili on birinci ayda bir karar almış Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız. Aslında ne KASKİ ile ne gaz şirketiyle de görüşmediği ortada zannediyorum. Hızlı bir şekilde bu yolun inşaatına başlandı. Fakat altıncı ayın ilk haftası, ikinci haftası bu tramvay hattını açacağız derken hala gördüğünüz gibi bugün tramvaya açılması mümkün olmayan bir durumda. Biliyorsunuz Ankara'da daha önce sizlerden olan bir partilinizin bir belediye başkanı yetmiş günde burada yapılamayan şeyleri yaptı, yetmiş gün köprüsü adını da verdi. Bizim bu şehrimiz neredeyse yedi aydır buradaki trafiğe mahkum. Akşam vaktinde bütün araçlar dur kalk dur kalk. Yani sizin burada inşaata harcadığınız para kadar durup kalkmaktan benzin harcıyorlar. Maliyet artırıyor. Biliyorsunuz ki teknik arkadaşlar bu bir maliyettir. Belediyemiz buranın inşaatı başlayıp bir müteahhide devrettikten sonra bu müteahhit arkadaşımız işe başlıyor ama buradaki doğalgaz borularının deplase edilmesi sıkıntı oluyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bunu biliyor. Doğalgaz şirketinin biz ortağıyız. Bu planı, projeyi onlarla görüşüp onların da planlarına, programlarına aldığı bir tarihten sonra ihale etmiş olsaydık, bakın hala doğalgazla ilgili boruların deplase edilememesinden kaynaklı bu sıkıntı devam ediyor. Vatandaşlarımız burası da normal bir inşaat gibi bakıyor. Burası planlaması doğru yapılmamış bir yer. Bugün hadi diyelim burayı açtınız, biraz ileride yine bir doğalgaz borusunun hala deplase edilmediği sıkıntı yarattığını siz de biliyorsunuz, ben de öğrenmiş oluyorum. Sayın belediye başkanları, vatandaşımız mağdur, sıkıntılı. Hem de pandemi döneminde hem de tramvay bu, ulaşım. Herkesin özel arabası yok. Buradan bir şekliyle tramvayı kullanarak şehre gidip gelenler kilitlendi, kaldı. Trafik yöntemi değişti. Bununla ilgili siz bir ihale edip bir müteahhide bunu veriyorsanız şu demektir bu. Biz imkanlarımızla bunu üç günde yaparız ama dış imkanlarla bir günde yaparız demektir. Bir yıl mı sürecek buranın inşaatı? Trafiğin açılması bir yıl mı sürecek? Buraya gaz şirketi olsun, belediyemiz olsun. Biliyorum ki bir samimiyetle sarıldığını ama siz de bilin ki vatandaş bize ulaşıyor. Buradaki sorunun kısa sürede çözülmesi için bizden de bir açıklama desteği bekliyor. Yerinde tespit ettik. Şu ana kadar inşaatın yapılacak şeylerin belki daha yarısı yapılmış. Bu tramvay hattının hızlı bir şekilde açılması için ilerideki doğalgaz boru hattının deplase edilmesi gerekiyor ise de bununla ilgili doğalgaz şirketi vatandaşını burada duysun. Bu şehrin parasını alıyorsunuz. Bu şehrin doğalgaz satıp karını alıyorsunuz. Ama bu şehrin halkına buranın Doğalgaz borularının deplasesini uzatmak kaydıyla da sıkıntı veriyorsunuz. Bu vatandaş bizi bu işin acilen ele alınıp acilen de bitirilmesi gerekli.